Yepyeni bir motosiklet inceleme videosundan hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugün Honda'nın çıkarmış olduğu yeni bir modelle beraberiz. Honda C L iki yüz elli. Bu model bizlere neler sunuyor, ne gibi özellikleri var? Hepsini sizlere anlatmaya çalışacağım dostlar. Önce bir detayları görelim, hemen geliyoruz. Honda C L iki yüz elli ile beraber izlemiştik sevgili dostlar. Temmuz başında showroom mağazalarına gelen Honda C L iki yüz ellinin sizler için tanıtımını, incelemesini yapmaya çalışacağım. Bu arada öncelikle Turgutlu'da Ordu A Ş'ye, Honda bayisi Ordu A Ş'ye bu motosikleti bize temin ettiği için çok çok teşekkür ederiz. Fakat, e, şu an daha sigortası falan olmadığı için motorun trafiğe çıkamıyoruz arkadaşlar. Sadece burada sizlere tanıtım yapacağım, ön inceleme yapacağım. Umarım sizlere faydalı olabiliriz. Umarım sizlere beğendirebiliriz diyelim. Şimdi arkadaşlar Honda C L iki yüz elli Temmuz başında showroomlara geldi demiştik. Honda'nın yeni bir modeli Scrambler bir tarzı var arkadaşlar. Yani baştan aşağıya bütün özellikleri, şöyle ilk başta tasarımından başlayayım, sonra teknik özelliklerine geçeyim arkadaşlar. Tasarımı şöyle bir klasik yuvarlak far sistemi var ama aynı zamanda da klasik far sistemin içerisinde son teknoloji L E D sistemle aydınlatılmış sevgili dostlar. Amerikan parklarla beraber yine nostaljik görünümlü sinyaller de bu şekilde sağa ve sola konuşlandırılmış, çok güzel duruyor sevgili dostlar. Aynı zamanda da tek bir tane önde göstergemiz var. Gösterge renkli değil, siyah beyaz bir gösterge yapmışlar ve basit bir gösterge, öyle çok fazla detaylara girilmemiş. İşte trip bir, trip iki, işte hız göstergesi, benzin göstergesi, klasik olan şeyler var. Tasarımında ilk göze çarpan detaylardan bir tanesi de elmas kesimli şu yuvarlak boru şeklinde olan şasi sistemi sevgili dostlar. Burada Scrambler tarzında Honda bu şasiyi kullanmayı tercih etmiş. Egzozunda da bildiğiniz gibi aynı zamanda katalizatörlü bir egzoz olduğu için, çevre dostu bir egzoz olduğu için büyük bir egzozu var ve büyük bir egzozu da bu şekilde Çok güzel bir tasarımla beraber kamufle etmiş sevgili dostlar. Aynı zamanda şöyle bir nostaljik de bir görünüm var detayda. Kromda bir detay var arkadaşlar. Bu egzozun büyüklüğünü bu şekilde kapatmışlar. Burada bir detay daha var. Sanki buraya oturduğumuzda, yani Scrambler tarzı motosikletlerde biliyorsunuz seleler biraz sert ve ufak oluyor. Artçı oturduğu zaman da acaba ayağı buraya değer mi diye bir endişesi de olmuyor değil insanların. Ama şöyle de ben size göstereyim. Şurada bir tane bir koruma demiri yapmışlar arkadaşlar. Aynı zamanda bu metal egzozlar arasında bir mesafe var. Yani egzozun sıcaklığını almaz diye düşünüyorum. Aynı zamanda da şurada bir koruma demiri var. Yani şöyle ayağımızı koyduğumuzda ilk olarak ayağımız buradaki pekteki demire değiyor arkadaşlar. Yani buraya değmiyor. Bir sonraki motorun üzerine bindiğimde tekrar göstermeye çalışayım sizlere. Şase elmas kesim olarak arkaya doğru devam ediyor bu şekilde. Bunu da yuvarlak yapmışlar. Çok güzel bir tasarım olmuş. Bence çok güzel. Yani şık görünüyor. Aynı zamanda da amortisörler klasik eski tarz arkadaşlar. Yani bildiğimiz alışılagelmiş ortadaki mono amortisör tarzı değil. Çift amortisör koymuşlar. Yaylı çift amortisör koymuşlar sağda ve solda. Yani tamamen Scrambler e, bir retro görünüm üretmeye çalışmışlar sevgili dostlar. Arka stop lambası da tek bir şekilde çamurluğun üzerine konuşlandırılmış. Yine aynı şekilde öndeki sinyallerle beraber arka sinyaller de aynı öndekilerle birebir aynı arkadaşlar. Amerikan park sistemli ama sinyal yandığında da tekrar lamba yanıp sönmeye devam ediyor. Şurada da yine bir detay var sevgili dostlar. Burada bir körük koymuşlar. Amortisörlerin arasına bir körük koymuşlar. Bu neden? İşte toz toprak girmesin diye. Yani eski... Önce şundan bir bahsedeyim. Scrambler ne demek? Scrambler arkadaşlar eskiden gençlerin motosikletleri kendi tarzlarına göre yapıp şehirlerde gezdiği bir motosiklet modeli sevgili dostlar. Honda e, Scrambler tarzı bir motosiklet üretmiş arkadaşlar. Scrambler tarzı motosiklette de her şey basit olarak, yani klasiğe uygun olarak yapılmaya çalışılmış. Basit bir şase, körük sistemi, onlara uygun bir tasarım. Selesi Scrambler sele yine arkadaşlar. Motosikletin benzin deposu oldukça ufak ve kibar bir şey yapılmış. Evet, şimdi sizlere motosikletin teknik özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Motosikletimiz iki yüz kırk dokuz C C, tek silindirli, radyatör su soğutmalı, yirmi dört nokta iki beygir motor gücü var, yirmi üç nokta bir Newton'da tork üretiyor arkadaşlar. Hemen lastiklerden de bahsetmek istiyorum sizlere. Ön lastiklerimiz on dokuz inç sevgili dostlar. on dokuz inç yüz on seksen on dokuz ön jantımız var. Hemen arka jantımıza geçelim. Arka jantımızda da yüz elli yetmiş on yedi jantımız var. Yani ön teker arka tekerden büyük. Bu da yolda giderken ufak tefek çukurlardan geçerken motorun onları daha iyi absorbe etmesini, engelleri daha kolay aşmasını sağlıyor. Ön tekerde ve arka tekerde A B S'li Nissin'in disk frenleri var sevgili dostlar.
Motoru çok kısa süreliğine kullandım. Yani çok uzaklaşmadan, şehir içinden çıkmadan hemen şöyle burada çevrede biraz kullandım arkadaşlar. İlk izlenimlerim e, bu motor kimlere hitap ediyor? Hemen ondan bahsedeyim. Zaten dediğimiz gibi Honda'nın jingle'ı da yani tarzını belirler. Şehirler arası yollarda benim motosikletim olsun. Ben çok sürat meraklısı bir insan değilim. Çok gösteriş meraklısı bir insan değilim. Yani ben motosikletime binip özgür bir şekilde dolaşmak istiyorum. Özgür bir şekilde yakın mesafelere rahat bir şekilde ulaşmak istiyorum. Şehir içerisinde gezerken rahat gezmek istiyorum. Biraz konforlu olsun, fazla detaylı teferruatlı olmasın diyorsanız bu motor tam size göre arkadaşlar. Biraz da böyle nostaljiden, klasikten, scrambler tarzı motosikletten de hoşlanıyorsanız bu motor size hitap edebilir. Ama kesinlikle hani öyle ben bir sürat yapacağım, aşırı derecede işte viraj yapacağım diyorsanız bu motor size göre değil sevgili dostlar. Şimdi motorun üzerine oturup hemen sele yüksekliğinden de size bahsedeyim. Bu arada kontak anahtarının yeri şöyle yanda sevgili dostlar. Kontak anahtarı önde değil, alışılagelmiş bir önde değil. Kontak anahtarı sol tarafta. Şimdi motorun üzerine oturmuşken hemen sizlere sol kütükte neler var? Klasik olarak sol kütükte uzunlarımız var, kısalarımız var, kornamız var, sol sinyalimiz var, sağ sinyalimiz var ve aynı zamanda da ön tarafta işaret parmağımızda selektör düğmesi var arkadaşlar. Sağ kütükte neler var? Sağ kütükte şalterimiz var. Motosikleti durdurma, açma şalterimiz var. Dörtlü düğmesi var burada bir tane. Bir tane de marş düğmesi var arkadaşlar. Hemen şöyle ilk izlenimlerim, oturuyorum. Oturduğum zaman şuradaki pek direkt adamın ayağına takılıyor şöyle. Ön tarafa oturduğunuzda. Ben bir yetmiş sekiz boyundayım sevgili dostlar. bir yetmiş sekiz boyundayım ve şu an her iki ayağım da tam olarak yere basıyor. Şöyle göstereyim. Bakın tabanlarım her ikisi de yere basıyor arkadaşlar. Şöyle tuttuğumuzda, şöyle mikrofonu da şuraya koyayım. Normal klasik her zaman bindiğimiz ne bileyim yani bir normal bir motosikletten bir tık geniş. Yani gidon olarak bir tık geniş arkadaşlar. Şöyle daha iyi bir kontrol sağlıyor. Yine aynı şekilde Scrambler tarzına uygun, yani bu konsepte uygun olarak aynalar var. Yuvarlak aynalar takılmış. İşte gösterge yuvarlak, far yuvarlak, aynalar yuvarlak. Yani bu tasarım bozulmamış sevgili dostlar. Şimdi motorun hemen sesinden de size bahsetmek istiyorum. Sesini de dinletmek istiyorum. Şöyle çalıştıralım. Evet. Motorun sesi benim hoşuma gitti. Dolu dolu bir ses var. Yani şöyle hafiften de bir gazı kapattığınızda bir patır patır bir patlama var. O da çok güzel.
Güzel ya, ses hoşuma gitti. Yani şöyle bir yüz yirmi yüz otuz kilometre hızlarla giderken yani bu sesin, yani gazı kapattığınızda e, düşünsenize patır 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 patladığını. Yani ses güzel arkadaşlar. Sesini beğendim. Yalnız yani e, dediğim gibi hani oturduğunuz zaman depo gerçekten ufak. Şöyle küçük bir depo var. on iki, on iki nokta iki litre arkadaşlar. Bu arada depo on iki nokta iki litre. Motorun üç rengi var sevgili dostlar. Beyaz rengi var, turuncu rengi var. Bir de aynı zamanda mavimtırak gri, yani ne diyorlar ona, antrasit gri mi diyorlar. Öyle bir tarz, yani yeni çıkan araçlarda falan olan renklerden birisi var arkadaşlar. Onu da ekranda sizlere göstereceğim. Evet. Direksiyon da buradan kilitleniyor arkadaşlar. Şöyle şu an kilitli. Kontağı takıyorsunuz, anahtarı takıyorsunuz. Sol tarafa çevirdiğinizde direksiyon açılıyor arkadaşlar. Çok basit, klasik bir sistem yapmışlar. Yine aynı şekilde motorun konseptine uygun olarak. Bugün sizlere Honda C L iki yüz ellinin ön incelemesini yapmaya çalıştım sevgili dostlar. Dediğimiz gibi daha henüz bayilere yeni geldi. Daha bunda sigortası falan olmadığı için sadece ön inceleme yapabiliyoruz burada. Bunun için de ben tekrardan Turgutlu Honda bayisi Ordu A Ş'ye çok teşekkür ediyorum. Motoru bize temin ettiği için. Buradan da Gökhan kardeşime de ayrıca çok çok selamlarımı söylüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Motor bu arkadaşlar. Dediğimiz gibi kısa ve öz olarak anlatmaya çalıştık. Böyle bir model, model çıkarmışlar. Artık bundan sonrası size kalmış. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, alırsınız, almazsınız. Tamamen size kalmış sevgili dostlar. Biz inceledik. Gerisi sizde. Bugünlük de bu kadar diyelim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.